O ne ya? Ay o kapıyı kim yapıyor öyle?
Ya ben çok korkuyorum anne.
Ya Elif Nur, Zeynep, kapının arkasında ne var?
Bilmiyorum ayı.
Ya o kapı nasıl öyle oluyor? Kapının arkasında birisi var anneciğim. Ya çok korkuyorum. Ya ne var? O kapı niye öyle oluyor? İçeride kim var Elif Nur? Zeynep.
Ayı var, ayı.
Ayı mı var? Kızım ayının evimizde ne işi var?
Ayı. Gel, oyun.
Hadi bir bakalım o zaman.
Bence kesin oyuncak ayıdır.
Hadi anneciğim yavaşça kapıyı aç Elif Nur. <gasps> Elif Nur aç kapıyı. Bu ne? Ya kızlar ayı girmiş evimize.
Evet.
Ya o ayı ne yapıyor öyle?
Bilmiyorum.
Ya bu ayı evimize nasıl girmiş? Ya ayıdan çok korkuyorum. Elif Nur acaba bizimle oyun mu oynamak istiyor bir ayı?
Galiba.
Ya oyun mu oynamak istiyor Zeynep, niye girmiş bu ayı?
O oyuncak mı yiyecek?
Oyuncaklarınla oynamaya mı gelmiş yoksa anneciğim?
Bizi galiba oyun oynamak istiyor.
Ay çok korkuyorum ben. Ay şu ayının haline bir bakın. Ay anneciğim Zeynep yaklaşma anneciğim. Ya ben çok korkuyorum ayıdan.
Ayı ısırıyor.
Yok anneciğim ısırmaz bu ayı, zarar vermez bize. Nur çok korkuyoruz anneciğim. Anneciğim kapıyı aç da çıksın gitsin bu ayı. Anneciğim şu kenardan, duvarın kenarından. Kenardan Elif Nur.
Çok korkuyorum.
Tamam hadi kapıyı açın da çıksın gitsin. Kızlar benim size bir sürprizim var.
Ne anneciğim?
Gelin bakalım buraya, babanız size bonibonlu çok güzel bir pasta almış anneciğim. Çok güzel. Ay.
Hareket ediyor.
Ay ne oldu? Ay ay ay. Elif Nur hareket mi etti annem bonibonlu pasta?
Evet, hareket etti.
Ne oldu? Aa, ay. Ay gerçekten hareket ediyor. Ay. Kızlar gelin buraya. Elif Nur ve Zeynep gelin. Gerçekten hareket mi ediyor ya, bana mı öyle geldi?
Bir daha hareket ediyor.
Ay hareket ediyor gerçekten.
Çok korkuyorum.
Ya bu nasıl pasta böyle? Zeynep pasta ilerliyor, gidiyor pasta.
Evet.
Eyvah pastamız gidiyor.
Anne çok korkuyorum ben.
Aa bu ses ne ya? Aa gidiyor pastamız. Gidiyor gidiyor. Ya nereye gidiyor bu pasta? Ay inanmıyorum.
İnanmıyorum.
Ya pasta gidiyor. Aa, aa gidiyor. Ay inanmıyorum. Ya senin ne işin var masanın altında?
Ne işin var?
Ya buraya bir vida sıkışmış. Şu iple onu kurtarmaya çalışıyordum.
Aa.
Ne oldu ki?
Ya bonibonlu pasta almıştın ya, o hareket ediyordu.
Ha. Aa evet, hareket etmiş. Gel.
Ya biz de ne oluyor diyoruz ya.
Tamam hadi.